Teknoloji gelecekte sağlığı nasıl etkileyecek? Yaşam alışkanlıklarımız nasıl değişecek? Neler söyleyebilirsiniz?
Teknoloji dediğimiz şey aslında merkezde bir teknoloji, değişiklik. Yıkıcı teknolojilerden bahsediyoruz şu anda. Yapay zekalardan, big data'dan, sanal gerçeklikten, giyilebilir teknolojilerden bahsediyoruz. Tüm sistem değişecek. Sağlığın yapılanması, vücudumuzdan bu sağlığımızla ilgili bilgilerin alınması, iletilmesi, değerlendirilmesi, tekrar bize geri dönülmesi. Gerçek zamanlı tedavilerden, süreçlerden bahsediyoruz. Her şeyin dönüşüme başladığı noktadayız. Biz de bu alanda varız diyoruz. Türkiye olarak lider ülkelerden biriyiz sağlık alanında. Öncelikle bu ödül için değerlendirme jürisine çok teşekkür ediyorum. Benim için çok anlamlı bir ödül. Bilime yapılan katkılarımdan dolayı verilen bir ödül oldu. Şimdiye kadar birçok ödül aldım ama en büyük ödülüm de bu oldu.